Merhaba arkadaşlar, kırk sekizinci hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Sao Paulo evinde Fluminense'yi konuk ediyor. Sao Paulo'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Cruzeiro'ya bir sıfır, Grêmio'ya iki bir yenilmiş, Corinthians'ta bir bir, Fortaleza ile sıfır sıfır, Coritiba ile ise bir bir berabere kalmıştı Sao Paulo. Fluminense'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Goiás'la iki iki berabere kalmış, Corinthians'a iki sıfır, Botafogo'ya bir sıfır yenilmişti. Cruzeiro Fluminense karşılaşması ise deplasmanda iki sıfır galibiyetiyle sonuçlanmıştı Fluminense'nin ve deplasmanda Fortaleza'ya dört iki mağlup olmuştu Fluminense. Sao Paulo ile Fluminense arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Bahia evinde Grêmio Porto'yu konuk ediyor. Bahia'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Fluminense iki bir yenilmiş. Fortaleza ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Internacional'a iki sıfır, Santos'a üç sıfır yenilmişti ve deplasmanda Vasco'yu bir sıfır yenmeyi başarmıştı Bahia. Grêmio Porto'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Grêmio en son karşılaşmasında Flamengo'ya üç sıfır yenilmiş, Atletico Piar'ı iki bir yenmişti. Palmeiras'a dört bir mağlup olmuş, Cuiaba'yı iki bir yenmiş, Cruzeiro'ya ise bir sıfır mağlup olmuştu Grêmio. Bahia ile Grêmio Porto arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Flamengo evinde Fortaleza'yı konuk ediyor. Flamengo'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Bragantino'ya dört sıfır yenilmişti. Vasco'yu dört bir, Bahia'yı üç iki mağlup etmişti. Atletico Piar'a iki bir, Internacional'a ise deplasmanda iki bir mağlup olmuştu Flamengo. Fortaleza'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Cruzeiro'yu bir sıfır yenmiş, Botafogo'ya iki sıfır, America M G'ye iki bir kaybetmişti. Grêmio ile sıfır sıfır, Corinthians'la ise deplasmanda bir bir berabere kalmıştı Fortaleza. Flamengo ile Fortaleza arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. International evinde Cruzeiro M G'yi konuk ediyor. International'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Coritiba'yı bir sıfır yenmişti. Santos'la bir bir berabere kalmıştı. Grêmio'ya üç bir, Atletico M G'ye iki sıfır, Sao Paulo'ya ise iki sıfır mağlup olmuştu International. Cruzeiro M G'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Cruzeiro son karşılaşmasında Bahia ile iki iki berabere kalmıştı. Flamengo ile bir bir berabere kalmış. Amerika M G'yi dört sıfır, Bragantino'yu üç sıfır yenmiş. Corinthians'a ise deplasmanda iki bir mağlup olmuştu Cruzeiro. International ile Cruzeiro M G arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Corinthians evinde Bragantino S P'yi konuk ediyor. Corinthians'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Atletico Piar'a bir sıfır mağlup olup Santos'u iki sıfır yenmişti. Amerika M G'ye iki sıfır, Flamengo'ya bir sıfır, Botafogo'ya ise üç sıfır mağlup olmuştu Corinthians.
Bragantino S P'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Bragantino oynadığı son karşılaşmada bir birlik skorla Atletico M G ile berabere kalıp Fluminense'yi iki bir kaybetmişti. Palmeiras'ta bir bir, Grêmio'la üç üç, Cuba ile ise deplasmanda bir bir berabere kalmıştı Bragantino. Corinthians'la Bragantino S P arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Oulu evinde Haka'yı konuk ediyor. Oulu'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda A C Oulu son karşılaşmasında Inter Turku ile bir bir berabere kalıp Kups'a bir sıfır kaybetmişti. Mariaman'ı üç iki, Lahti'yi iki bir yenmiş. Honka'ya ise kendi evinde üç bir mağlup olmuştu A C Oulu. Haka'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Haka son karşılaşmasında Lahti'ye bir sıfır kaybedip Ilves'le bir bir berabere kalmıştı. Kups'a üç sıfır, Inter Turku'ya aynı skorla üç sıfır mağlup olmuş. Kendi evinde V P S ile iki iki berabere kalmıştı Haka. A C Oulu ile Haka arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Tampere evinde Senojen'i konuk ediyor. Tampere'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Honka ile bir bir, Haka ile bir bir, Lahti ile iki iki berabere kalmış. V P S iki sıfır yenmiş. H J K'ya ise bir bir berabere kalmıştı kendi evinde Ilves. Senojen'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Mariaman'ı iki sıfır, V P S iki bir yenmiş. H J K ile deplasmanda sıfır sıfır golsüz berabere kalmış. Kups'u bir sıfır, K T P ise deplasmanda iki sıfır mağlup etmişti Senojen. Tamperen ile Senojen arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Mariam'ın evinde K T P'yi konuk ediyor. Mariam'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda S J K'ya iki sıfır, Honka'ya iki bir, A C Oulu'ya üç iki mağlup olmuştu. H J K ile golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı. Inter Turku ile de yine deplasmanda bir birlik skorla berabere kalmıştı Mariam'ın. K T P'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda K T P son karşılaşmasında H J K'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Inter Turku'ya deplasmanda iki bir kaybetmişti. Kendi evinde V P S'yi bir sıfır, deplasmanda Honka'yı bir sıfır yenmiş ve kendi evinde S J K'ya iki sıfır mağlup olmuştu K T P. Mariam'ınla K T P arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Lahti evinde kuponu konuk ediyor. Lahti'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Haka'yı bir sıfır yenmiş, H J K'ya iki bir kaybetmişti. Ilves'le iki iki berabere kalmış. A C Oulu'ya iki bir, Kups'a ise deplasmanda iki sıfır mağlup olmuştu Lahti. Kupon'un oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda V P S'yi iki sıfır, A C Oulu'yu bir sıfır, Haka'yı üç sıfır yenmiş. Deplasmanda S J K'ya bir sıfır mağlup olmuş ve kendi evinde Lahti'yi iki sıfır yenmiş oldu Kupon. Lahti ile Kupon arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki.
Malmö evinde Sirius'u konuk ediyor. Malmö'nün oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Varnamo'yu üç bir, Degerfors'u beş sıfır mağlup etmiş, Elfsborg'u üç sıfır kaybetmiş, Häcken'le iki iki berabere kalmış ve deplasmanda Halmstad'ı bir sıfır yenmeyi başarmıştı Malmö. Sirius'un oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Göteborg'u iki sıfır, Varnamo'yu iki sıfır, Bromma'yı iki bir yenmiş, Halmstad'a iki bir, Mjällby'ye ise deplasmanda üç sıfır mağlup olmuştu Sirius. Malmö ile Sirius arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Halmstad evinde Göteborg'u konuk ediyor. Halmstad'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Varberg'i iki bir yenmiş. Hammarby ile evinde sıfır sıfır berabere kalmıştı. Mjällby'yi iki sıfır, Sirius'u iki bir yenmiş. Kendi evinde Malmö'ye bir sıfır mağlup olmuştu Halmstad. Göteborg'un oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Sirius'a iki sıfır, Mjällby'ye bir sıfır, Häcken'e dört bir mağlup olmuş. Hammarby ile bir bir, A K ile ise deplasmanda iki iki berabere kalmıştı Göteborg. Halmstad'la Göteborg arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Norrköping evinde Häcken'i konuk ediyor. Norrköping'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Djurgården'la iki iki berabere kalmış. Bromma'ya iki sıfır, Kalmar'a iki bir, Elfsborg'a iki bir mağlup olup Varberg'i deplasmanda üç bir mağlup etmişti Norrköping. Häcken'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Häcken Mjällby'yi üç sıfır, Varberg'i iki sıfır, Göteborg'u dört bir yenmiş. Djurgården'a deplasmanda bir sıfır mağlup olup Malmö ile iki iki berabere kalmıştı Häcken. Norrköping ile Häcken arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans. Vålerenga evinde Viking'i konuk ediyor. Vålerenga'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Strømsgodset'e bir sıfır, Bodo'ya üç bir, Stabæk'e iki bir mağlup olmuş. Hamkam'ı üç sıfır yenmiş. Haugesund'da bir bir berabere kalmış deplasmanda Vålerenga. Viking'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Viking son karşılaşmasında Brann'ı üç bir, Sarpsborg'u üç bir yenmiş. Molde'ye dört üç, Bodo'ya beş bir mağlup olmuş ve Odd'u üç ikilik skorla yenmeyi başarmıştı Viking. Vålerenga ile Viking arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans. Lillestrøm evinde Tromsø'yu konuk ediyor. Lillestrøm'un oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Brann'la iki iki berabere kalmış. Stabæk'i üç bir yenmişti. Hamkam'la deplasmanda sıfır sıfır berabere kalmış. Sarpsborg'a iki bir mağlup olmuş. Otlu deplasmanda bir sıfırlık skorla yenmeyi başarmıştı Lillestrøm. Tromsø'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Aalesund'u üç iki, Sarpsborg'u iki bir, Haugesund'u iki bir yenmiş. Kendi evinde Bodo'ya üç iki mağlup olmuş ve deplasmanda Hamkam'ı iki bir yenmişti Tromsø. Lillestrøm'la Tromsø arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Bodo evinde Molde'yi konuk ediyor. Bodo'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Hamkam'ı üç sıfır, Vålerenga'yı üç bir, Viking'i beş bir, Tromsø'yu üç iki, Rosenborg'u ise üç iki aynı skorla mağlup etmişti Bodo.
Molde'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda o da bir sıfır mağlup olmuş. Viking'i dört üç, Sandefjord'u beş sıfır yenmiş. Aalesund'a üç bir kaybetmiş. Strømsgodset'i ise kendi evinde üç ikilik skorla mağlup etmişti Molde. Bodo ile Molde arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.